Çocuklarımızla beraber yarı yıl tatili için bölgedeydik. Bugün de Adana istikametine devam ederken yolda arkadaşımız bizi durdurdu. Ona çarptık maalesef. Ama bırakmadık. Aldık, getirdik. ESSA yardım hattını aradık. Onlar sağ olsunlar bizi ilgili veteriner arkadaşlara yönlendirdiler. Biz de getirdik. Veterinerde hayvanın tedavisini yaptırıyoruz. Öğrendiğimiz kadarıyla da bütün bu ESSA vasıtasıyla trafik sigortasından karşılanıyormuş masrafları. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar da bize son derece sıcak ve olumlu yaklaştılar. İnşallah köpeğimiz de yarın ameliyat olacak ve sağlığına kavuşacak. Lütfen siz de aynı şekilde hayvanlara vurup kaçmayın. ESSA'yı arayın. Onlar konuyla alakalı oldukça yardımcı oluyorlar. Çok teşekkürler.
Haytap Tedavi Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün yine bir trafik kazasıyla karşı karşıyayız. Ancak bizi şaşırtan bir olay oldu. Aslında çok normal bir şey bu. Çarpıp kaçmayacağız arkadaşlar. Çarpıp kaçmadığınızda, özellikle de ESSA danışmanlığı aradığınızda 0850 441 37 72 o bölgedeki yetkili veteriner hekimleri ESSA hemen yönlendiriyor. Bu canımızı aldığımız gibi diğer şehirlerde de Türkiye'nin tüm illerinde anlaşmalı hekimler bu canlara ikinci bir yaşam hakkı tanıyor. Lütfen çarpıp kaçmayalım. Trafik sigortasından Tramer kaydına işlemeksizin bu canlara ikinci bir yaşam hakkı tanıyalım. Yaşam ellerinizde.